Evet Genco, merhaba, hoş geldin kanalımıza gene. Arkadaşım Gökhan Hocam seninle beraber gene. Bu bölümde çok güzel bir kısma değineceğiz. Çok eğlenceli burası. Çember çizim şartları diye geçen bölüm. Açılarda çemberi kullanmaya çalışacağız. Tabi burayı anlatınca biraz sıkıntılar oluşabiliyor öğrencilerde. Her soruyu <laughs> çemberle çözmeye çalışıyorlar. Böyle bir şey yapmayın arkadaşlar. Çizim şartlarına uyanlar da bunu kullanabilirsiniz. Ama her soruda değil, tamam mı gençler? Şimdi çemberle ilgili tabii küçük bilgilere ihtiyacımız var. Yani şu kadar bilseniz yeter. Çemberde merkezdeki açı gördüğü yaya eşittir. Şöyle bir de üç noktadan oluşan bir açı var ki buna da çevre açı diyoruz. Bura alfa ise burası iki alfadır. Yani çevre açı gördüğünün yarısıdır. Merkez açı gördüğüne eşittir. Bu ikisini bilmeniz yeterli benim soru çözebilmem için arkadaşlar. Bu kadar bildiğinizi düşünüyorum. Ya zaten çok iyiyseniz hiç problem yok. Şimdi birinci şart şu. Bak tekrarlıyorum. Şartlar var. Öyle kafana göre çemberi çizemezsin. Ha, üçgenden çizebilir misin? Çizebilirsin. Her üçgenin bir çemberi vardır. Köşelerinden geçen. Ama her dörtgenin, her beşgenin bir çemberini öyle kafana göre çizemezsin. Şimdi birinci şart şu. Diyor ki adam, bir noktadan çıkan üç doğrunun boyu birbirine eşitse, ki geçen videoda çok konuştuk bunu aslında, çevrel çemberi konuşurken, bu A'yı merkez kabul eden ve şuraları yarıçap kabul eden bir çemberi çizebilirsin. Bu kadar basit olayımız. Tamam mı? Ne diyor? üç tane diyor. Dikkat et. Hocam iki tane olsa olmaz mı? Olur, niye olmasın? Sıkıntı yok. Mesela şöyle iki eşitlik verdi. Buraya A dedi. İşte buraya B dedi. Buraya C dedi. Ben buradan bir çember çizdim. Sıkıntı olur mu? Olmaz. Çizebilirsin. Hocam bir tane olsa olur mu? Mesela şöyle bir şey var. A B doğru parçası var. Ben buradan çember çizsem olur mu? Olur. Hiçbir sıkıntı yok. Ama işe yarayacağı yer burası arkadaşlar. üç tane olduğunda çizmek işinize yarayacak. iki ve bir büyük ihtimal sizin işinizi çözmez. Bir nereden geçeceğini tahmin edemezsiniz. Devamının gitmesi lazım. Onun için ne diyor adam? En az üç tane olacak diyor. Ha bir iki de yetiyormuş ama dediğim gibi soru çözümünde işinize yaramayacak. Birinci şartımız bu. Şimdi bu şartla ilgili bakın ilk videoda hatırlarsanız böyle bir soru çözmüştük ve demiştik ki çember bilen adamlar çat diye çözdü geçti. Bak şimdi oradayım. Klasik işimi yapıyorum. Verilen eşitlikleri insan gibi gösteriyorum. Ne diyor? A B. Göster, şu saçma sembolümüzü yapalım. A C göster. A D göster. Mis gibi çizdim. Bak dikkat et. A'dan geçen bir, iki, üç doğrunun boyu eşit. Demek ki A'yı merkez kabul eden böyle eşek kadar bir çember var. D tabii köşesi arkadaşlar. Biraz kötü çizdim, siz idare edin. Ah bak ne oldu? yirmi beş. Çevre açı oldu. E bu yirmi beş ise gördüğü yay ne olur? elli mi olur çevre açıdan? E bu da merkezde. Gördüğüne mi eşitti? elli. Hop bitti.
İlk videomuzu izlerseniz bunun çembersiz çözümünü yapmıştık. İki iç bir dıştan çok rahat ispatlanıyor. Bakın bu da çemberli çözümü. Ha bu arada soru çemberle çözülüyorsa çembersiz de çözülmesi lazım. Değil mi? Ya ben öyle düşünüyorum. Öyle de olması lazım. Peki bakın buna bakın. Sen gene durdur uğraş. Defterin var değil mi? Bak bunları unutma. Gökhan hocanla hocam defterim yok falan unuttum deme. Aç defteri bak. Hemen sorulara bak. Yazmıştın sen bunları. Şimdi arkadaşım eşkenar üçgen. Eşkenar üçgense bir kere kenarların eşitliğini gösterelim. Kim? A B C. A B C. Bu çift çizgiyle göstermiş. O zaman ben de bunları çift çizgiyle göstereyim. Aa bak gösterince uyandım, görüyor musun? A'dan çıkan bir, iki, üç bunların boyu eşit. Demek ki burada bir çember var. Şöyle biraz kötü olmuş ama yapacak bir şey yok. Şöyle bir çember var A merkezli. Değil mi? E hocam hiçbir şey yok. Nasıl yok? Eşkenar demiş abi. altmış buralar. E bu altmış ise bu yay da altmış mıdır? Merkez açıya. Değil mi? Merkez gördüğüne eşitti. Bu da çevre köşeleri bak çemberin üzerinde. O zaman diyorum ki bu da gördüğünün yarısı otuz derece. Bak mis gibi çözdüm. Gördün mü? Ha ne oluyor işte? Çember bilirsen hızlı hızlı gidiyorsun. Bak buraya bak. Sen gene durdur dene hacı. Ben çözeyim. Bende sıkıntı yok. A B eş. Bu kötü yazmışım. Bu A B acılar. A B eşittir. A E. A E nere burası? A D o neresi? Ha, bak gene aynı şeyi sormuş adam. bir, iki, üç. Hemen pop paşalar gibi çemberimi çizdim. Bak şöyle çizdim. Hocam bu ne? E sonra? Ne yapayım? Bunu da çembersiz çözeyim mi? Hadi bunu da çembersiz çözelim. Değişiklik olsun. Normalde şey yapacaksınız. Diyeceksiniz ki çemberle bura yüz otuzsa şu geri kalan ne olacak çevre açıdan? iki yüz altmış. Şuraya ne kaldı? yüz kaldı. yüz ise burası da yüz diyeceksiniz ama hani bilmiyor gibi yapıyorum. İkiz kenarlar var. Buna M desem bu M olur. Buna N desem bu da N olur. E, M artı N yüz otuz. Adam bize B A C'yi sorduğuna göre bu herife de X diyelim. Şu dörtgenin iç açılarını topluyorum. A, B, E, D. Ne oldu? X artı iki M artı iki N üç yüz altmış. Tamam mı arkadaşım? O zaman M artı N yüz otuzdu. Buraya ne kaldı? iki yüz altmış. Demek ki X de yüzmüş. İster çemberle dene, tabi orada merkez açı, çevre açıyı göreceğim. Çembersiz de çözümü gösterdim. Bakın. Kare çok böyle müsait çember çizmeye. Zaten kenarları eşit ya, eşkenar üçgen. Düzgün şekiller çembere müsait, unutmayın. Kare diyor bak. Kare bu parçayı buraya eşit vermiş. E kare bu zaten, tüm kenarları eşit. O zaman göz, bak göstermeyi unutmayın. Bak gösterdim gösterdim bitti. He hocam bir, iki, üç A B merkezli şöyle bir çember var burada, böyle dolanan böyle bir çember var. Tamam. O zaman tamam. E burada doksan.
Biraz önceki gibi A, A, B, B deyip çözebilirsiniz ama ben bu sefer çemberle çözeyim. Mesela bu doksan ise merkez açı bura doksan derecedir. Şuraya ne kaldı? üç yüz altmış için iki yüz yetmiş derece kaldı. E bu açıda gördüğünün yarısı değil mi çevre açıysa? iki yüz yetmiş bölü ikiden yüz otuz beş. E yüz otuz beş bütünlerini sormuş. Demek ki alfanız kırk beş derece. Dediğim gibi A, A, B, B deyip çözebilirsiniz dörtgenin iç açılarını. O daha belki size sevimli gelebilir ama ben çemberi de görün istedim. Birinci şart bu. Tamam mı gençler? Gelelim ikinci şartımıza. İkinci şart da şu. Aslında bunu da çember üzerinden anlattığımız, öğrendiğimiz bir şey. Çemberde siz çapı görüyorsanız çevre açı olarak adam diyor ki doksan. Niye? E burası yüz seksen. Gördüğü yarısı doksan. E o zaman diyor burada da doksan, burada doksan, burada doksan. Her çapı gören açıya, çevre açıya doksan derece diyor. Biz de diyoruz ki o zaman mesela bakın şurada B D'yi gören iki doksan var. Ha, demek ki diyorum B D çap, A ve C de bunun çevre açıları. Bakın bak A doksan, D doksan, B C'yi görüyor. Demek ki B C çap, hop burada bir çember var. Hatta buralarda merkez arkadaşlar. Tamam. O zaman iki dik bir yeri görüyorsa, hocam üç dik görse olur mu? Olur tabii. İki tane yetiyor ama. İki dik aynı yeri görüyorsa orayı çap kabul eden ve diklerden geçen çemberi çizebilirsiniz gençler. İkinci şartım da buymuş. İki dik aynı yeri görecek. Aynı doğruyu. Özür. Bakın deneyelim. Şöyle. Şimdi bak buraya baktım. Bak bu dik. Görüyor musunuz? Bu da dik. Görüyorsun. Sen bu arada deniyorsun büyük ihtimal. Şimdi ben konuşuyorum ama şuraya bakıyor. O zaman diyorum ki B C'yi çap, D'den ve E'den geçen bir tane çember var. İdare edin biraz kötü çiziyorsam. Güzel. E hocam ne yapacağız sonra? elli beş ise burası ne abicim? elli beş, otuz beş galiba değil mi? otuz beş. Bu çevre açı. otuz beş nereyi görüyor? Burayı ne yaptı? yetmiş. E bu da çevre açı. O da yetmişi görüyor. Demek ki bu da otuz beş. Bak çok rahat çözdüm. Hocam bunu çembersiz nasıl çözüyoruz? Diklik merkezine girmeniz lazım. Hani bir şeyi anlatacağım dedim ya, merkezlerde sonra ispatlayacağız. Yeni küçük üçgen işte çember merkezi oluyor diye. Oradan yapacaksınız. Biraz sevimsiz olabilir yani. Onu da konuşuruz ama ispatladığımızda onu da yaparsınız. Şimdi diyor ki A B C'de bir kare. Tamam süpersin. Bir tane daha dik vermiş. Karenin avantajı ne? Kenarları eşit, dikleri çok. Bak bir dik daha var. O zaman hemen dikleri kontrol ediyorum. E burada dik. Bak dik, dik. Aa, bir çizgi mizgi yok ama bu dikler sanki aynı yeri görüyor bak. Gördün mü? O zaman diyeceksin ki B D'yi çap kabul eden C'den ve E'den geçen bir çember vardır. Tabii şu, şu köşeden geçiyor arkadaşım. Peki ne oldu? Ha, devam edebilirsin. Burada dik bak, o da aynı yeri gördüğü için çember devam ederse A'dan da geçer. Bunu da söyleyebilirsiniz. Bu da gayet güzel. kırk beşli soruları var bunun, çok tatlı. Köşegenler kırk beş yapıyor ya burada. Şimdi şurası kırk beş. Köşegen karede. E burada kırk beş. Burası kaç o zaman?
Neyse gerek yokmuş herhalde değil mi? Aslında şurayı sorsam daha güzel olurmuş soruda. Neyse yapacak bir şey yok. Bu soru <laughs> köküne göre şimdi burası kırk beş ise gördüğü yay doksan. O zaman bu da burayı görüyor. O zaman burası kırk beş diyebilirsiniz. Tamam mı? Şurayı sorsam niye daha güzel olurdu? Bura çünkü şurayı görüyor. En azından bu köşegeni çizip şu açıyı da bulmanız gerekirdi. Büyük ihtimal ona göre hazırlamışım ama becerememişim. Orada yirmi yedi olur arkadaşlar. Dikkat edin. Bunların çembersiz çözümleri sevimsizdir. Tamam mı? Onun için çember çizmek bizim için artı olabilir bazı sorularda. Bazı sorularda da biraz daha sevimsiz de olabilir. Onu da tartışırız. Şimdi soruya bak. A B eşit A C. Ne diyorduk? Hep verilenleri göster. Gösteriyorum. A B şöyle o saçma sembolümü kullandım gene. Şöyle. Güzel. Hı. Ne yapacağım? Değil mi? Bir ikizkenar var. E orta nokta. Ha, daha önce bir yaptığım şeyler vardı. İkizkenarda açıortay, kenar ortay, yükseklik aynı doğru. E, kenar ortaya atayım o zaman. O aynı zamanda yükseklik olsun. Aynı zamanda açıortay olsun. Oo, bak ne güzel oldu, görüyor musun? Şimdi yakaladın mı? Bak bu dik, bu da dik. Nereyi görüyorlar? A C'yi. Ha, A C çaplı şeyle bir çember çizebilirim. O iyi de çizdim ha. <laughs> Tamam. Bak bu on beş. Çemberden o zaman bura otuz değil mi karşısı? Bu da çevre açı. O zaman bu on beş. Değil mi? E burada eşitti. O zaman bu da on beş. Alfamız otuz. Bak çok sevimli bir sorudur bu. Çok severiz. Çok tatlıdır. Hem dikine atarsın sonra çemberi görürsün. Yani hep çat diye çemberi göstermez sana. Bak bu da gene her piyasa kitabında vardır neredeyse böyle bir soru. Şimdi bu soruya da bak. Bu soruda da aynı yorum yapman lazım. Bak gene yazar çakallığına dikkat et ha. Sen şimdi durdurdun uğraşıyorsun gerçi ama. Yazar çakallığına dikkat et. Bak dik sağda. Hemen ne yaptım? Soluna çizdim. Ne oldu? Bak bu dik. Bu da ana bunlar kimi görüyor? Body'yi görüyor. O zaman dedim ki B D'yi çap kabul eden E'den ve A'dan geçen çemberi çizebilirim. Şöyle çizdiğimi düşünün. Hop çizdim. Tamam, gayet de iyi çizdim bence. E, güzel. Hala çözemedim. A B D ikizkenar vermiş A B D'yi. O zaman buralar kırk beş mi kardeşim? Ana bak bura kırk beş. Bura ne olur? doksan olur değil mi? Bu da doksan. Bu da onu görüyor. O zaman alfamız da kırk beştir diyebiliriz. Aynı yayı gören çevre açılar eşittir de öğrenmiş oluyoruz bu arada. Bunlar güzel sorular çocuklar. Peki gelelim üçüncü şarta. Üçüncü şartta diyor ki adam. Şimdi biraz önce dik dedin ama hani illa dikler mi aynı doğruyu görürse çember çizilebilir? Yo. Eğer çem-, bunu da gene çember üzerinden konuşalım ki oradaki iddia şudur. Biz deriz ki eğer şu açı alfa ise bu yayı görüyor. Bakın şöyle biraz yukarı alayım. Burası iki alfa ya. O zaman bu yayı gören herkes de alfadır.
Yani şöyle çizerseniz bu da alfadır. İşte şöyle çizerseniz bu da alfadır. Bakın aynı açılar eğer aynı doğruları görüyorsa bu şekli kapatıp çemberseldir diyebilirsiniz. Bak aynı açı aynı doğruyu görüyorsa, ama tabi burada biraz daha derin konuşalım. Şimdi acele etmeyelim. Şimdi bakın bu adam ve bu adam kimi görüyor? B C'yi. O zaman diyorum ki şöyle bir çember çizebilirim. Yalnız dikkat edin, aynı tarafta olması lazım doğruların açı. Mesela doğru buradaysa iki açı burada olacak. Yani biri burada biri burada olsa olmaz. Niye olmaz? Onu tartışalım hemen. Şöyle düşünün çember üzerinde. Mesela şurada bir doğru var. Ben şimdi iddia ediyorum ki şu açı ile şu açı her zaman eşittir burayı görüyorsa. Çember olduğuna göre sağlamalı. E tamam. Bakın bunu sağlatan tek durum ne biliyor musunuz? doksan doksan olma durum. E onu da zaten bir öncekinde inceledim. Onun için ne diyorum? Açılar aynı tarafta olacak. Tamam mı arkadaşlar? Yani şu durumda çizemezsiniz doksan olmadığı durumda. Tamam. Hadi bir de bunu deneyelim. Hem ne dediğim de anlaşılsın. Şimdi bakın soruyu vermiş. Diyor ki işte eşitlik var bakın bir burada bir burada. Şimdi hemen eşitliği görünce dedim ki acaba bu eşitlik, tabi bu arada siz deniyorsunuz başka yöntemlerle çözmeyi. Ama en son diyorsunuz ki hocam bu ve bu nereyi görüyor? Ece'yi görüyor. He, bakın Ece'nin aynı tarafında bir de değil mi? İkisi üst tarafında. O zaman diyorsunuz ki A'dan, D'den, E'den, C'den geçen bir çember vardır. Bu çembere göre burası yirmi ise bakın yirmi ve alfa aynıya görüyor. O zaman alfaya da yirmi diyebilirsiniz. Mis gibi çözüm. Tamam mı gençler? Herhalde sıkıntı yoktur. Aynı taraf muhabbeti de anlaşıldı diye umut ediyorum. Gene bakın bir kare sorusu sormuşuz. Dedik ya kare çok kullanılıyor diye. Şimdi soruya bir bak. Sen gene durdurdun, uğraşıyorsun. Defterinde var tabii. Tekrarlıyorum ki artık uyun bize diye. Şimdi burada en büyük avantaj karede köşegenin kırk beş kırk beş bölmesi. Dikkat et bak burada bir kırk beş daha var. Görüyor musun? Bu iki kırk beş F G'yi görüyor mu? Görüyor. He, o zaman diyorum ki şöyle bir çember var burada. Bu çembere göre de çembere göre bu alfa ise nereyi görüyor? Burayı. O zaman burayı gören şu açıda alfa olacak bakın. O zaman alfa yüz elli, alfamız otuz. Bakın karenin tek avantajı kırk beşi yakalatması. Yoksa kareyi soruya öylesine koymuşuz gibi bir durum var. Anlamışızdır diye umut ediyorum. Gelelim dördüncü çember çizme şartına ki buna kirişler dörtgeni diyoruz. Biz çember anlatırken diyoruz çemberin içinde kirişlerden oluşan bir dörtgen varsa bunun adı kirişler dörtgenidir. Kirişler dörtgeninde bu açı alfa, bu açı beta ise alfanın gördüğü çevre açı modundan şurası iki alfa yapar. Şurası beta ise şurası iki beta yapar. iki alfa iki beta üç yüz altmış, alfa artı beta yüz seksen.
Ve diyoruz ki o zaman dörtgende eğer açıların toplamı, karşılıklı açıların toplamı yüz seksen ise bu bir kirişler dörtgenidir ve köşelerden geçen bir çember vardır. Benim çember biraz elipse benzedi ama siz idare edin. Yani ne diyor? Dörtgende karşılıklı açıların toplamı yüz seksen ise sen çemberi çizebilirsin köşelerden geçen. Tabi bunları görmek bazen zor olabilir ama soru tiplerini şeyde aklınızda tutarsanız yavaş yavaş tanırsınız. Bakın soruya bir bakın. Ya buna gene güzel çözümler uydurulabilir. Bayağı bir çözüm üretilebilir ama biz çembere odaklandığımız için şuna bakıyoruz. Mesela şurası kaç? yüz derece. Şurası kaç? seksen derece. He diyorum, o zaman bunların toplamı yüz seksen. Yani bu herif bir kirişler dörtgeni. O zaman diyorum şöyle bir çemberi var bu adamın. Tamam, süper. O zaman diyorum ki bakın şurası alfa. Nereyi görüyor alfa? Şurayı değil mi? Şurası iki alfa. Bu iki alfayı kim görüyor başka? altmış. He, o zaman aynı zamanda yüz yirmi derece burası. Alfayı buldum. Yani alfa ile altmış eşitmiş. Beta da elli ile aynı yeri mi görüyor? İkisi de burayı mı görüyor? O zaman beta elli, alfa altmış deyip işin içinden çıkabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel çözdüm. Dediğim gibi diğer çözümleri çok zor olabilir. Bir tane daha deniyoruz. Diyor ki B A C açısı şu açı, D E B, D E B şu açı. O ne biçim şeyler diye düşündüm kendi kendime ama bunu çok veriyorlar. Buna da uyanın. Bak bunu da güzel aklınızda tutun. Kırmızıya geçtim geri. Şimdi bu açıya M desem bu açı ne olacak o zaman? M olacak. Peki bu M ise bunun bitişiği ne? yüz seksen eksi M. Bak gördün mü? yüz seksen eksi M. M daha yüz seksen. Yani burada çaktırmadan sana kirişler dörtgeni veriyor şöyle. Güzel. O zaman bu açı otuz beş ise aynı yayı gördüğü için şu da otuz beş diyebilir miyiz? Deriz bence. Şimdi soruda daha ilerleyemedim. Büyük ihtimal bir şey daha var. Ben genelde böyle çözüyorum ama siz en baştan okuyun. A E E B diyor arkadaşlar. A E E B. He, yani alfa otuz beşmiş arkadaşlar. İkizkenar üçgenmiş. Tamam. Ben dediğim gibi genelde çözemeyince bakıyorum ama siz ne yapın? En baştan eşitlikleri falan bir gösterin. Güzel sorular bu arada arkadaşlar. Bunlar öyle çok kolay sorular değil yani. Şimdi çok böyle bir e, değişik bir şart. Bu da gene çember üzerinden anlatılabilir. Diyor ki adam çemberin merkezi var. Merkezden iki tane yarıçap çizdim. Sonra bir de şurada bir çevre açı oluşturdum. Şimdi buradaki durumu incelerseniz şuraya alfa derseniz şuraya da beta derseniz bakın nasıl bir durum oluşuyor. Burası alfa ise şu yay ne olur arkadaşım? iki alfa olur değil mi şurası? Bu beta ise merkez açı olduğu için şurada ne olur? Beta olur. Yani büyük üçgen, şey, çemberin açısını konuşamadım, idare edin. iki alfa artı beta ne olacak? üç yüz altmış derece olacak. İşte adam diyor ki buna dayanarak eğer diyor bir açıyla diğerinin iki katının toplamı üç yüz altmış ise Çember çizebilirsin diyor. Cık, öyle demiyor. Diyor ki yarıçap da olacak diyor. Yarıçap olmadan çizemez. Yani şurası üç, bura beş ise bu birinin iki katıyla öbürünün toplamının üç yüz altmış olması işe yaramaz. Yarıçap eşitliğiyle beraber varsa. Görmesi çok zor bir adam bu. Bunu fark etmek çok zor gerçekten. Yani biz bile bazen diyoruz ki lan bunu nasıl saklamış adamlar. Bak şimdi bir soru üzerinde görelim. Saklayabiliyoruz. Çok da güzel. Mesela şöyle bir soru sordum. Şimdi bakın doksan var, altmış beş var, yetmiş beş var. Yani trigonometriyle falan çözebilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Şimdi diyorum ki burada ne yapacağım? Bak kontrol ediyorum. Burası doksan. Eşitlik var. Görüyor musunuz? Bura ne? yüz otuz beş. Acaba bunun iki katıyla bunun toplamı üç yüz altmış mı? Kontrol et. yüz otuz beşin iki katı iki yüz yetmiş, doksan daha üç yüz. Aa, oldu vallahi. Demek ki B'yi merkez kabul eden, D'yi de çevre açı kabul eden bir çember var burada. İtiraz yoktur umarım. Bunlara da ne dedik? Yarıçap. Bak yarıçap eşitliği. Şu eşitliği vermezse çizemem, haberiniz olsun. Yarıçapları göster. Peki bu yarıçap, bu yarıçap da bu da yarıçap olmaz mı? Gösterdim. Bak ikizkenar çıktı artık. Görüyor musunuz? O zaman yetmiş, yetmiş, yüz kırk, kırk, elli de buraya kaldı. Tamam arkadaşım, bak bunu fark etmek çok zor gerçekten. Hocam nereden aklıma gelecek diyorsunuz büyük ihtimal şu an anlatırken. Ama dediğim gibi yani çok sert kaynaklar çözüyorsanız bunlar var arkadaşlar. Ama çok sert kaynak çözmüyoruz hocam, biz böyle sıradan şeyler çözüyoruz diyorsanız büyük ihtimal görmeyeceksiniz bunları. Şimdi bak soruya bakın. Bu burada mesela algısı çok zor bunu yakalamak. Şimdi burada ben tabi bildiğim için çözüyorum. Şimdi yirmi, yirmi, beş ise beş. Bura kaç? yirmi, yirmi, kırk, yüz kırk mı? Şurasını da hesaplıyorum hemen. otuz, kırk daha yetmiş ne kaldı? yüz on. Gerçekten çok zor dediğim gibi. Şimdi bunun iki katına bakın. Bu yarı çapın olduğu yer olduğu için bu merkez. Değil mi? Öyle düşünmem lazım. yüz kırk ile yüz onun iki katını topladığımda üç yüz altmış mı? İki katı ne? iki yüz yirmi. yüz kırk da oldu. Demek ki tabii ayarladık tabii de. Şöyle bir çember var. Ve bunlar yarıçap arkadaşım. Değil mi? Neyi soruyor? A C'yi soruyor. E tamam zaten bu yarıçap, bu yarıçapsa bu da yarıçap. E o zaman yarıçap soruyor. beş zaten. Bitti. Değil mi? Ama dediğim gibi yani bunları görmek çok zor. Ama ben sizin göreceğinizi düşünüyorum. Bu kadar yaptık değil mi? Artık her şeyi çatır çatır görürsünüz. Çok sert kaynak çözüyorsanız. Şimdi buraya bak. Mesela yani bu ne hocam? Değil mi? Çok garip duruyor. yetmiş var, altmış var, kırk var falan. Hep ne demiştik? Bu tip şeyler gördüğümüzde önce bir ikizkenar ararız biz. Gene bir arayalım, belki çıkar şansımıza. kırk, yetmiş, yetmiş. Vallahi ikizkenarı buldum. Bak şurada bir ikizkenar var. Var mı itirazın? Yok diyor mu diyorum. Bu arada soru kökünü eksik yazmışım arkadaşlar. Şurada bir de yirmi olması lazım.
Onu hemen yazayım. Şurada bir de yirmi olacak arkadaşlar. Büyük ihtimal şu an çözen arkadaşlarım bana kızıyor benden önce durdurup ama idare edin. Ö S Y M bile arada böyle şeyler yapabiliyor. Şimdi niye çözemeyeceğimi <laughs> anladım bu arada öyle olunca. Şimdi şurası kaç? yüz otuz. yirmi daha yüz otuz, yüz elli. otuz kaldı. İstediğim gibi değil. O zaman başka bir şey arayacağım. Bak ne var? yirmi var, kırk var. Diyorum ki merkez açı, çevre açı. Aa, burada merkez oluyor mu? Oldu. Ha, o zaman diyorum şöyle bir çember çizebilirim. Çevre açı, merkez açı. <coughs> Olayı hallettiğimi düşünüyorum. Peki burası yirmi idi. Şurası otuzdu. Şuraya kırk kalmıştı. Rengimi değiştireyim. Çok karıştı. Şurası kırk derece. Peki bura kaç? Yarıçapı kullan. Burası ve burası eşit değil mi? Yarıçap oldukları için. O zaman bu alfa ise bu da alfa olur. Alfa kırktır. Mesela bu da çok sert bir sorudur. Gene çok nadir yayınlarda görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün ne yaptık? Çember kullanımını göstermeye çalıştım size. Çember kullanımı bizim için önemli arkadaşlar. Yani hızlanmaya çalışıyorsanız ya da dediğim gibi çok ekstra şeylerle uğraşıyorsanız keyiflidir. Çember çizmenizi sağlar. Hangi şekillerin etrafında ne zaman çember çizeri anlatmaya çalıştım. Evet arkadaşlar, hatamız varsa affola. Ee, kendinize iyi bakın. Arkadaşlar soru çözmeyi ihmal etmiyorsunuz. Büyük ihtimal o videoların hepsini çözdükten sonra çözeceksiniz ama sorularınızı çözün ve çözemediğiniz soruları muhakkak hocalarınıza sorun. Birbirlerine danışacağız arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Evet, Gökhan hocanız bay bay diyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.